Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda Cb 125e model motosikletimizin musluk pozisyonları ne işe yarar ve nasıl kullanmalıyız, yakıt deposu ne kadar yakıt alırla ilgili bir çalışma yapacağız. Hadi başlayalım. Buyurun. Bu motosikletimiz toplamda 13,5 litre yakıt alır. 2 litresi rezerve pozisyonu için ayrılmıştır. Gelelim musluğumuzu kullanmaya. Arkadaşlar şimdi bakın musluğumuzun kolunun üzerinde şurada bir ok işareti var. Karşı taraflarında da burada bir nokta, şurada işaretler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani bakın burası depoyu gösterir. Şöyle bir çanak gibi, bardak gibi bir şey gözüküyor. Bakın burada full işareti, burada da dip kısımda bitti işareti anlamına gelen iki tane işaret koymuşlar. Şurada da nokta var. Şimdi musluğumuzun 3 pozisyonu var. Şu anda bu ok işareti noktayı gösterdiği yerde musluk kapalı arkadaşlar. Ok işareti burada şöyle çanağın içinde dolu işaretine denk getirdiğimiz zaman şu pozisyonda açık, tam tersi istikamete çevirdiğimizde de şu anda da rezerve pozisyonunda. Peki rezerve pozisyonu ne demek? Önce onunla başlayalım. Bakın şöyle küçük bir musluğun modelini yaptım arkadaşlar. Aynı musluğun içi de iç tarafı, depoya bakan tarafı da bu şekildedir. Şimdi biz depoyu 13,5 litre doldurduğumuzda musluğu şu pozisyona aldığımızda arkadaşlar, musluk şu pozisyondayken yakıt bu delikten girmeye başlar. Bakın şu içinde kırmızı delik ve şu borunun olduğu delik var. Biz bunu normal açık pozisyona getirdiğimizde yakıt buradan girmeye başlar. Ama ne zaman yakıt 2 litreye düştüğünde, rezerve pozisyonu 2 litre demiştik ya, 2 litreye düştüğünde yani yakıt seviyesi buraya kadar gelir, artık yakıt akmamaya başlar. Dolayısıyla da yakıt gelmeyince motor stop eder. Biz de yakıtın bittiğini böylelikle anlarız ve musluğun konumunu rezerve pozisyonuna çeviririz. Rezerve pozisyonuna çevirince artık bu kez şu kırmızı delikten yakıt akmaya başlar. Dolayısıyla motorumuzu tekrar çalıştırır. 2 litre yakıtı olduğumuzu anlar. En yakın benzinlikten yakıt almaya gider. Böylelikle de yolda kalmaktan kurtuluruz arkadaşlar. Günümüz motosikletlerinde hemen hemen hepsinde benzin göstergesi olmasına rağmen hala benzin muslukları üzerinde bu konumları firmalar standart olarak koyuyorlar. Yolda kalmamak adına ek tedbir olarak bence güzel bir uygulama arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.